Çiğdem Trabzon'dan iyi yayınlar dileyerek başlayalım. Evet, Trabzonspor'un şampiyonluğunda önemli pay sahiplerinden biri olan futbolculardan Anastasios Bakasetas'la beraberiz. Evet, kendisine şampiyonluğu konuşacağız ve sorularımızı yönelteceğiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Welcome to our channel.
Hello.
Evet, Trabzonspor uzun yıllar sonra şampiyonluğu elde etti ve bu şampiyonlukta ilgili olarak nasıl yorumlar Bakasetas?
Just say about this title.
This title was very important for us, but I think this title was the more important for the fans of Trabzonspor. They passed through a lot these years. Many sadness, many things that they get wrong. Sometimes they are almost done to win the league, but unfortunately it didn't happen. And really we are so proud and we are so happy that we bring this title to this city, because this city deserves this kind of moments that we pass all together. And I hope in the future we're gonna win more titles and to bring the people more close to us, and again we can celebrate all together.
Elbette şampiyonluk bizim için önemliydi ama bizden daha önemli olan birisi varsa bu da bu taraftarlarımızdı. Çünkü bu uzun yıllar boyunca birçok şey yaşadılar. Çok üzüntüler yaşadılar. Bazen çok yaklaştılar lakin son anda olmadı. Bu ünvanı şehre getirdiğimiz için gerçekten çok gururluyuz, çok mutluyuz. Çünkü bu şehir bunu hak ediyordu. Hep birlikte bunu elde ettik. Umarım gelecekte de daha fazla, daha başka şampiyonluklar kazanarak bunu taraftarlarımızla, şehrimizle beraber kutlama imkanı elde ederiz.
Peki kendi adına işte bu iş tamam, kaçıncı haftada dedi, şampiyon olduk ne zaman söyledi?
So when did you say that this is over, we get the title? When? Which week?
I believe too much and I was 99% sure, because in football you never know, after the away game against Galatasaray, because this was a very crucial game. We were losing 1-0, and in 8 minutes we scored 2 goals and we won against one big team. And this was the moment that we believed so much that the title is coming very close to us.
<clears throat> Ben %99 inancımla Galatasaray maçında hani bunu kazandığıma inanıyorum. Çünkü neden %100 değil? Çünkü futbolda hiçbir zaman %100 emin olamazsınız. Lakin bu bizim için çok önemli, çok kritik bir maçtı. 1-0 kaybediyorduk ve 8 dakika içerisinde 2 gol atarak galibiyete gelmiştik. Büyük bir takım yenmiştik. O dakika, o zaman o an inandım.
Tabii şampiyonluk haricinde şampiyonluk kutlamaları da hem Trabzon'da yapılan hem de Trabzon dışında yapılan kutlamalar da bir anda dünya gündemine damga vurdu.
Celebrations in Trabzon and outside Trabzon, the celebration just became worldwide.
Bu kutlamalarla ilgili neler düşünüyor? O sahneleri gördüğünde neler hissetti?
About this celebrations, you saw these scenes, these videos. So Did you feel?
It was amazing feeling. We celebrate with different <laughs> kind of things, and this was very, very important for us, and we were very happy about it. Of course, the people show one amazing reaction. They showed to us that they wait too much for this moment. We are very happy that we give this moment to the people of Trabzon. And also I can congratulate our social media because they did one excellent job with all the celebration. We were very close to us. They organize amazing things. Also the team who is organized also with the boat, with the stage when we arrived in the stadium. I think was one amazing party that we enjoy too much.
Harikaydı diyebilirim çünkü çok farklı bir tarzda, çok farklı bir stilde kutladık. Bizim için çok önemliydi çünkü insanlara bunu verebildiğimiz için biz çok mutluyduk ve insanlar da buna çok harika şekilde tepki gösterdiler. Çünkü uzun zaman bunu beklemişlerdi. Bunu yaptığım, bunu Trabzon insanlarına, Trabzon halkına bunu verdiğimiz için de biz çok mutluyuz. Öte yandan sosyal medya ekibimizi ve sosyal medyayı gerçekten tebrik etmek istiyorum. Bizim çok güzel hazırlıklar yaptılar. Çok güzel işte bot partisi, tekne partisi ve işte kutlamalar olsun, o platform olsun, çok güzel hazırlıklar yapmışlardı. Hep birlikte çok güzel parti yapıp eğlenip kutladık bunu.
Tabii şampiyonluğun birçok hikayesi var. Kendi adına bu şampiyonlukta bir hikayesi var mı?
There are a lot of stories you made. What is your story, your own story in this?
About what? I don't...
Neyle alakalı?
Yani özel bir şey var mı şampiyon?
Do you have special history in this title?
Hiç kendi içinde yaşadığı şampiyonluk.
Maybe you experienced in yourself.
What do they mean? About the team or personally about the title?
Kişisel mi, takımla mı alakalı?
Kişisel olarak.
Yok, personally.
I said also after that we won the league, for me it was very important because I said that when I came here to Trabzon, of course, I received one very warm welcome, but also was many people with something in their mind about the goal that I scored against Trabzon when I was playing in Alanya. And when I came here, also the president told me that the first day that we come here, the president told me exactly, you are the one that hurt us with this goal with Alanya. I bring you here to win the league all together. And this was something that I put in my mind, and I try from the first day to compete, to try to do my best about the team.
And really, I'm very happy that I accomplished my target with the team. It was very important for me. From first day I had in my mind that I want to win the league with Trabzonspor. We did it all together, and this is the most important thing, because everyone helped the team on this level that we are now, and I'm really proud.
Bunu ligi kazandıktan sonra, şampiyonluğu garantiledikten sonra da söylemiştim. Benim için gerçekten bu çok önemliydi. Çünkü ben buraya ilk geldiğimde zaten bu amaçla gelmiştim. Çok güzel de bir karşılama sergilemişlerdi bana buraya ilk geldiğimde. Bazı insanlar buraya ilk geldiğimde tabii bu bütün hoş karşılamaya rağmen bazı insanların kafasında Alanyaspor'dayken Trabzonspor'a karşı attığım golle ilgili bazı hani düşünceler vardı. İlk geldiğimde başkan da zaten bana bunu söylemişti. Bizim canımızı yakan sendin ama şimdi geldin ve hep birlikte bunu başaracağız demişti. Ve bunu hep birlikte başardık. Ve hedefimizi takım olarak da bunu başardığımız için çok mutluyum gerçekten. Bu ama dediğim gibi bunu hep birlikte yaptık.
Saha içine dönersek sezon içerisinde kritik penaltılar kullandı.
On the pitch during the season you took some critical penalties.
Bazılarını kaçırdı, bazılarını attı.
Sometimes you missed, sometimes you which ones made you happy, which ones made you sad?
Hangisine sevindi, hangisine üzüldü?
When you score a penalty, always you feel happy. But very special was the penalty against Fenerbahce, because it was in the last minutes and was very critical moment, and I wanted to score this goal because I know that is a derby between the teams, <clears throat> and I did it. It was one very good moment for me. And of course, the most difficult moment was the game against Giresun in the last minutes that I lost two times the penalty. And this was something that it hurt me a lot on this moment. But on this moment also I received too much love for the fans. They keep pushing me to be better. They support me too much. So the only thing that I had to do is to keep moving, to keep working, and in the next time to try to score a goal and to help my teammates. And this is what I did.
Tabii ki gol atmak, penaltıyı atmak insanı mutlu eder ama benim için en önemli olanlardan en önemlisi Fenerbahçe'ye karşı attığımda. Çünkü son dakikada atmıştık ve çok kritik bir anda gelen bir pozisyondu ve bunun bir derbi olduğunu da zaten biliyordum. Çok iyi bir anda geldi diyebilirim. Zor olan içinse Giresun'a karşı kaçırdığım penaltı. İki kere çünkü kaçırdım ve bu beni çok yaraladı, bana çok acı verdi. Ama taraftarlardan çok fazla hani sevgi ve destek aldım. Beni desteklediler, beni iteklediler. Ben de yapmam gerekenin olduğunu, çalışmaya devam etmek olduğunu biliyordum ve ben de bunu yaptım. Bir sonraki seferde geldiğinde bu fırsatı elde ettim. Atmam gerektiğini biliyordum ve bunu yaptım.
And of course they helped me, my teammates. I didn't say this because this is, I think, I have to say something that everybody understands that, and all the people that they are here, the staff, everyone was by my side.
Ama şunu da söylemem gerekiyor ki buradaki arkadaşlarımdan da ve işte beni desteklediler, hepsi beni desteklediler. Buradaki teknik heyet olsun, çalışanlar olsun, hepsi beni desteklediler. Bunu da söylemem gerektiğini düşünüyorum.
Tabii son birkaç gün önce kutlamalarda Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Siopis ve kendisi Türkiye ve Yunan bayrağını açtılar.
And the last few days ago, in the celebrations, Uğurcan Çakır, Abdülkadir, you all together, you just opened Greek and Turkish flags, and on the social media it attracted attention.
Bundan sosyal medyada çok büyük ilgi gördü. Neler söyler?
What would you like to say about it?
This is something that some people, they think like this, that also when I'm in Greece, they ask me about Turkey people, because we have one history. Everybody knows the history that we have these two countries. And with this photo, we try to pass one message that the football is here to unite the people and not to separate about the nationality, about everything that has one human being. Because also we know that here nowadays is very difficult what happened with the war. This is some things that they have to stay out of the world. And I think the football, that is one of the most famous sports in the world, can pass these very strong messages. And this is what the people has to think. That we are here from Greece, we are in Turkey, but nobody speak bad about us. And it's the opposite thing, that everyone, we are together in the team, and also the people, they show me so much love, so much respect, and they appreciate what I do here and how I react and I play football. This is some things that we have to show to the people to understand what is the real meaning of football and of one team.
Tabii ki Yunanistan'da da bana bazen bu konuyla ilgili sorular soruyorlar Türkiye'de yaşamayla alakalı. Çünkü bu iki ulusun da arasında bir tarih var ve herkes bu tarihi biliyor. Ama bunları geçmemiz gerekiyor. Çünkü futbol insanları bir araya getirmek içindir, ayırmak için değildir. Ve milliyetiniz ne olursa olsun ve şu anda da zaten zor günlerden geçtiğimiz bir dünyada en önemli bu tarz mesajları, bu tarz birleştirici mesajları vermenin en önemli yollarından biri de bu dünyadaki en meşhur sporlardan biri olan da futboldur. Ve biz de bunu yaptığımızı düşünüyorum. Türkiye'de burada yaşayan bir Yunanistan'dan gelen insanlarız ve Türkiye'de bulunuyoruz. Kimse bize kötü davranmıyor. Herkes bize iyi davranıyor ve bir sürü sevgi ve saygı görüyoruz yaptığımız şeylerden dolayı. Bu mesajları vermeye çalışıyordum.
Son sorum, son sorum.
Last question.
En çok merak edilen konu transferiyle ilgili.
Most question about the transfer, especially in Portuguese club.
İsmi çok geçiyor. Özellikle Portekiz kulüpleriyle. Neler söyleyecek?
Portuguese club. What would you like to say about staying or leaving?
Kalıp kalmama konusunda.
I don't know how this news is coming outside, because it's happened the last 2-3 months. And this is something that I don't like, that is already I sign, or this kind of things is lies. And it's not good, I think, to write this kind of things about the team, about everything, because if the first one that he could know about my transfer is the team, because the team is behind me, except my agent. After is the team that it knows everything about my situation. The only thing that I can say is that I have 2 years more contract. I'm really happy that I'm a player of Trabzonspor. Trabzonspor is a very big team that gives me everything since I came here. But also I said a couple of months ago that if I had a very good chance to go to Europe to play for one good team, I will do it. But first of all, the last word has the team, because the team is going to decide my price. The team is going to decide if he accepts, if any offer is coming to the club. So what can I say is that really I'm very happy that I'm player of Trabzonspor, and I'm very ambitious as a person. Of course, I want to do one big step to one good team, but this is not something that coming to is not something that coming to my mind. It's other people that they have to decide if they accept or not, if one offer is coming to the club.
Açıkçası bu tarz haberler nasıl çıkıyor bilmiyorum. Son 2-3 aydır bu tarz haberleri duyuyorum ve bundan gerçekten hoşlanmıyorum. Bunlar yalan çünkü bir teklif veya böyle bir şey gelirse bunu ilk bilecek olan takımdır, kulüptür. Daha sonra hani öteki insanlar gelirler. Hala kulüpte de benim 2 yıllık sözleşmem var ve burada Trabzonspor'un futbolcusu olmaktan dolayı çok mutluyum. Büyük bir kulübün futbolcusuyum ve sahip olduğum her şeyi bana veren kulüpteyim. Ama tabii ki iyi bir teklifim olursa bu tarz ve takım karar verecektir nereye gideceğimi, işte fiyata ne olmasına gerektiğine. Ben de zaten hırslı ve biriyim. İlk geldiğimde de zaten söylemiştim. Tabii ki de bu tarz gelecekle ilgili düşüncelerim var. Lakin az evvel de söylediğim gibi bu tarz adımlar atmak istiyorum ama buna karar verecek olan takımdır. Önce onların bilmesi gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kutluyoruz şampiyonluk için.
Thank you so much and we celebrate you again for the title.
Rica ederim.
<laughs> Teşekkür. Evet. Bakasetas'la birlikte olduk ve sözü tekrar size bırakalım Ceyda.